Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kedi dilinden harika bir pasta tarifiyle geldim. Yapımı oldukça kolay, kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum diyorum ve hemen tarifine geçiyorum. İlk önce ara katında ve üstünde kullanmak üzere pudingini pişirelim. bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, üç yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı da unumu ekliyorum. Ve şöyle bir çırpıcıyla karıştırdıktan sonra üzerine üç buçuk su bardağı süt ekliyorum. Sütüm için kullanmış olduğum bardağım normal klasik su bardağı iki yüz milimlik. Sütümüzü de ekledikten sonra iyice çırptıktan sonra ocağımıza alalım ve kaynayana kadar karıştıra karıştıra pişirelim. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızı kapatalım. Ocaktan aldıktan sonra üzerine bir paket vanilya ekleyelim ve yüz gramlık da sütlü çikolatam var. Çikolatamı parçalayarak içine koyuyorum ve karıştırarak erimesini sağlıyorum. Karıştıra karıştıra çikolatasını da erittikten sonra şöyle hemen sizlere kıvamını gösterdikten sonra kare bir borcam kullanacağım. Üzerine iki buçuk yemek kaşığı sütümü ekliyorum ve üzerine kedi dillerimi diziyorum. İlk sırasını dizdikten sonra da pişirmiş olduğumuz pudingimizin yarısını üzerine dökelim ve kaşığımızla her tarafını eşit bir şekilde yayalım. Kaşığımın arka tarafıyla her tarafına eşit gelecek şekilde bu şekilde yaydım. Eksik gelen yerlerine de birazcık fazladan ekledim. Daha sonra da ikinci katını, yani kedi dilimizi tekrardan bir dizelim. Alt tabanında birazcık ıslansın diye süt kullanmıştım ama ara katına kullanmış olduğum bisküvimi süte de batırmıyorum, üzerine de dökmüyorum. Altı ve üstü puding sıcak olduğu için, bekleme süresi de olduğu için yumuşuyor. İkinci kat bisküvimizi de dizdikten sonra kalan pudingimizi üzerine dökelim ve kaşığımızla her tarafına yayalım.
Kalan pudingimizi döktük. Kaşığımın arka tarafıyla her tarafını kapatacak şekilde kapattım. Oda ısısına geldikten sonra da buzdolabımıza kaldıralım ve bir gece dinlendirelim. Ben bu pastayı ilkindiye doğru yaptım ve bir gece dinlendirdim. Gerçekten muhteşem bir tadı var. Kesinlikle de tavsiye ediyorum. Bir gece dinlendirmiş olduğum pastamın süslemesine geçebilirim. Bu kısmı tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Pastamızın süslenmesi de bittiğine göre dilimleyerek servis yapabilirim. Pastamı tam dokuz eşit parçaya kestim ve hemen bir dilimini çıkartıyorum. Yapımı çok kolay, lezzet olarak da gerçekten muhteşem bir tadı var. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben pudingini ev yapımı yaptım ama isteyen hazır bir puding de kullanabilir. Bugün sizlerle kedi dilinden pratik bir pasta tarifi paylaştım. Eğer yapmamı istediğiniz herhangi bir lezzet varsa yorum kısmında belirtirseniz seve seve sizler için yaparım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.